Her şeyi söylüyor.
E bunlar ayrılsın işte, bu şey olsun diye ortalığı karıştırıyor.
<laughs> Tamam tamam. Hadi söyle artık ne söyleyeceksin. İlle gelsin de çağırmışsın söyle.
Ben seni... Mesele Cansu.
Bunun için mi çağırdın beni? Gidiyorum ben ya.
Ay evet, bunun için çağırdım. Çağıramaz mıyım? Ne var yani?
Ya benim karım bu kadar takılmıyor bu konuya. Sen niye takılıyorsun ben onu anlamıyorum.
Kırıcı konuşuyorsun ama.
Ne istiyorsun?
Aman.
Ayrıca tanıdığın gibi biri değil o kadın.
Nasıl biri o kadın? Nedir? Ne biliyorsun yani? Ne mesele ne? Anlamadım.
Ben bugün Fikret'le görüştüm.
Ha. Sen bugün Fikret'le görüştün.
Evet.
Yine.
Neresin?
Söylediklerinden bir şüpheye düştüm. Telefonla falan konuştu. Kulüpten çıktı, ben de peşine düştüm. Bil bakalım dışarıda kimle görüştü? Cansu'yla.
Sen Cansu'yu Mansu'yu bırak da söyle bakayım bana. Sen niye durmadan bu Fikret'le görüşüyorsun?
Al.
Meselemiz şu anda Fikret mi?
Meselemiz Cansu da değil ki.
Evet, meselemiz Cansu da değil, Fikret de değil. Benim meselem sensin. Sana zarar gelmesinden endişe duyuyorum. Ayrıca ben bugün orada iki tane düşman görmedim. Bugün ben orada iki tane dost gördüm, ittifak gördüm.
Zaten şeyden çıkıyor.
Birbirlerine sarılıyorlardı Kenan. O kadın sana karşı iyi niyetler beslemiyor, güven bana.
Bunları kesemiyor mu?
Sen benim arkamı mı kolluyorsun?
Ben o kadını daha ilk gördüğüm gün sevmedim. Biliyorsun bak, ben hislerim hiçbir zaman yanılmam.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim soruma bir cevap ver. Sen benim arkamı mı kolluyorsun?
Evet, arkanı kolluyorum. Çünkü sana zarar gelmesinden, sana bir şey olmasından endişe duyuyorum, korkuyorum.
Ne alaka?
Saçının teline zarar gelsin istemiyorum Kenan.
Burada Dragon var.
Neden Handan?
Oo, yarım attım lan. Tek attım lan.
Çünkü ben seni hala çok seviyorum. Yani sen bana ne yaparsan yap, ben seni hala çok seviyorum.
Kral kaybeder.
Biz boşandıktan sonra ben başka bir Kenan tanıdım.
Şimdi demir bulmamız lazım. Ama kadim ağaç.
Ona da aşık oldum.
Anne orada kral kaybedersiniz diyor.
Evet aşkım.
Anne hem okuma yaz hem oku.
Yine, yeniden.
Çünkü
Anne bu videoyu izleyebilirsin ama şarkı.
Ben şimdi buna inanacak mıyım yani?
kadim kabuk.
İnanmam mı gerekiyor benim buna?
Ya senin bana inanıp inanmamanla ilgilenmiyorum Kenan ben.
Ama onlar ne işe yarıyor?
Herhangi bir beklentim, bir çıkarım yok. Ben bu duygularımı kendi kendime yaşayabiliyorum zaten uzaktan.
Ha? Ula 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 yavaş.
Yapma Handan ya, yapma ya.
Neyi yapmayayım Kenan? Ne? Kenan!
Ne oluyor? Bunlar sürekli bir sesler.
Yani beni koruyordun, yanımdaydın. Bize demir lazım, demir. Toprak moprak değil, demir. Buraya insanlar base kuruyor. Demek ki buradan bir şey çıkıyor. Bu ne abi? Bir şey var burada. Hop yapıyor. Şunlar
Herkes gider biz kalırız Kenan. Herkes gider biz kalırız.
bataklığın içine ben girdim.